Son yıllarda sağlıklı gıdalardan uzaklaşarak işlenmiş gıdaların yoğun şekilde tüketilmesi, hareketsizliğin artması gibi durumlar nedeniyle tüm dünyada obezite rakamları gün geçtikçe artıyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün elli üç ülkeyi kapsayan obezite raporunda Türkiye'nin birinci sırada olduğu gözler önüne serilirken uzmanlar obeziteye karşı uyarılarını yeniliyor.
Yapmayacaksın ayakta.
Türkiye nüfusunda fazla kilolu ya da obez yetişkin oranının yüzde altmış altı nokta sekiz olduğu ifade edilirken kadınların erkeklere oranla fazla risk altında olduğunu vurgu yapılıyor. Doçent Doktor Feray Akbaş da merkez hakkında bilgi verirken vatandaşlara önemli uyarılarda bulundu. Doçent Doktor Akbaş, obezite merkezinin vatandaşlar için her yönden donanımlı bir alan olduğunu vurgularken, vatandaşların merdiven altı noktalarında sağlık dışı uygulamalara geçit vermemesi gerektiğine vurgu yaptı.
Obezite hem ülkemizde hem dünyada pandemi halinde. Dünyada bir nokta dokuz milyar insan fazla kilolu ve bunun altı yüz elli milyonu obeziteli. Ülkemizde de maalesef Avrupa'da bu konuda bir birincilik aldık. yüzde otuz iki oranla obezite konusunda Avrupa'nın en kötü durumda demek istiyorum. En kötü durumda olan ülkesiyiz maalesef. Obezite bir pandemi ve bir hastalık. Obezite kronik bir hastalıktır. Bu nedenle ciddiyetle ele alınması gerekir. Ve obezite sadece bir kilo fazlalığı ya da bel çevresi genişliği değildir. Eşlik eden hastalıklarıyla, sebep olduğu komorbiditelerle çok ciddi sonuçlara sebep olmaktadır. Obezite tip iki diyabete, hipertansiyona, hiperlipidemiye, karaciğer yağlanmasına, çeşitli kanserlere, safra kesesi taşlarına, psikolojik sorunlara, diz eklem sorunlarına, kas eklem sorunlarına, diz osteoartritine, uyku apne sendromuna, daha sayamayacağım pek çok soruna, bazı kanser türlerine bile sebep olmaktadır. Mucizevi bir ilaç ne bizde ne dünyada yok açıkçası. Zaten Sağlık Bakanlığı onaylı iki ilacımız var. Hiçbir ilaç tek başına obezitede tedavi yöntemi olamaz. Obezitenin tedavisi bellidir. Diyet, egzersiz, davranış değişikliği, ilaç tedavisi ve cerrahi tedavi şeklinde sıralanır.
altmış dört yaşındaki Yeter Batur, merkezde tedavi gören ve uzun yıllardır kilo problemi yaşadığını anlattı.
Yani çocukluğumda da kiloluydum. E, uzun dönem ondan sonra doktorlarla tanıştıktan sonra vermeye çalıştım. Yemek yerken düşünerek yemeye başladım. Merdiven çıkmakta zorlanıyorum. E, babam da var, kardeşlerim de vardı. O yıllar bu kadar bilinçli değildi kimse. Şimdi ama hepsi bilinçli. Her şeyi yememek lazım. Zararlı olan hiçbir şeyi kullanmamak lazım. Sofrayı kurdum mu diyorum ki bu zararlı. Önceden diyorlar çok güzel yemek yapıyordun. Zararlı olan hiçbir şeyi yemek istemiyorum. Etrafıma da yapmıyorum. Çevremdeki insanlara hep burayı methediyorum. Doktorlarımızı, böyle bir bölümün açıldığını.
Siz de gidin. Ben gittim, ben tanıdım, siz de gidin.
Eğitim saatimize de hastamızı dahil edelim. Eğitimlere gelmeye devam etsin.